Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, İslam'a davette nasıl bir metot uygulamalıyız? Din eğitiminde hangi yöntemle hareket etmeliyiz? Gibi sorulara söylenebilecek, verilebilecek çok cevap var. Ama gelin bu soruya şu açıdan bakalım. Bu dini ilk olarak kim tanıttı bize? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kime anlattı? Etrafındaki insanlara. İman edenler ashab-ı kiram oldu. Etmeyenler de o gün Mekke'de, Medine'de, o yörede yaşayan insanlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu dinin baş öğretmeni olarak hangi metotla hareket etti? Ne yaptı da insanları imanla buluşturdu? Kendine bağladı. Cevap, sadece örnek oldu. Evet, tebliğ için onlara ne yapmaları gerektiğini, neyden kaçınmaları gerektiğini anlattı. Onları bir eve topladı, bir mekanda Allah böyle buyuruyor diye bilinçlendirdi. Allah'ın kitabıyla onları buluşturdu. Yani tebliği yaptı. Allah'tan ne geldiyse olduğu gibi onu aktardı. Ama onlar içlerinde bulunduğu cahiliye kültüründen çıkıp, şirkten arınıp, içinde bulundukları toplumdan sıyrılıp, nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bağlanıp Allah'ı, İslam'ı tercih ettiler? Bağımlılıklarından, zevklerinden, alışa geldikleri uygulamalarından nasıl vazgeçtiler noktasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnek yaşantısı dışında bir cevap bulamıyoruz. Şimdi biz hep teknik yöntemleri, gençlerle konuşurken şu üslubu yakalayalım gibi hep bizde kompleks olmuş düşünceleri ön plana çıkarıyoruz. İşte gençlerin dilinden anlamak lazım. Bu zamandaki gençler şöyle, nesil değişiyor. Doğru. Bu çok doğru. Ama biz örnek olamadıktan sonra üslubu yakalasak ne olur, gençlerin dilinden anlasak ne olur?
Kardeşlerim, bakınız, o günkü insanlık açısından düşünelim. Tebliğ, davet, irşat gibi konularda insanlar İslam'ı nasıl öğrendiler sorusuna sadece Peygamber Aleyhisselam'ın hayatını inceleyerek, onu gözleriyle görerek öğrendiler ve uyguladılar diye cevap vermek zorunda kalacağız. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani onlara kötü davranmadı. Bunu konuşmuyoruz. Dolayısıyla üslubu tutturamayan doğru bir iş yapmış olsa bile insanları dine çekemez. Doğru. Zaten kimseye söverek, sayarak bir şey söylenmez. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de konuştuklarını uygulayarak, yaşayarak bir hayat izlenimi edinmeselerdi, yani bu peygamber Allah'tan aldığı ne varsa bize söylüyor, söylediği her şeyde kendi hayatında yaşıyor diye görmeselerdi, Efendimiz'e ne kadar bağlanacaklardı? Asıl mesele bugün de bizim çevremize örnek olmamızdır. Birçok kardeşimiz soruyor, üniversitede tebliğ çalışmaları nasıl olmalı? İşte bulunduğumuz iş yerlerinde, vakıflarda, derneklerde daveti nasıl yapmalıyız? Çocuk eğitiminde işte yöntem ne olmalı? Okulda öğretmenler nasıl davranırlarsa gençleri daha çok İslam'a bağlarlar. Veya ne yapalım da İslam dışı inanışlardan arınabiliriz veya onlardan gençleri kurtarabiliriz. Örnek olacağız, başka bir çaremiz yok ki. İnsanların zevklerine hükmedemeyiz. İnsanların nasıl düşünmeleri gerektiğini de hiçbir şekilde zorla, baskıyla onlara anlatamayız. Ama biz buyuz. Bizi Allah yarattı, biz Allah'a göre yaşamak zorundayız. İşte ben de yaşıyorum. Yürüyüşümle, ibadetlerimle, insanlarla ilişkimle, Rabbimle hukukum, kul hakkına riayet edişim, anne babama iyi davranmam, vakti geldiğinde Allah'a karşı olan görevlerimi yerine getirmem, fedakarlıklarım, insanlara yaptığım iyilikler, çalışkanlığım, üretici olmam, insanlığın tamamını düşünmem, imanım, kalbimin Allah'a bağlanması, sabretmem, olaylara Müslümanca tepki göstermem, hırsızlık yapmamam, insanların malında gözümün olmaması gibi konularda. İnsanlar beni, ya İslam herhalde bugün bir kişi üzerinde gösterilecek olsa böyle bir şey olurdu diye düşündüklerinde ben zaten tebliğimi yapmış olurum.
Evlatlarım beni böyle görsünler. Namazlı bir babamız vardı. Demek ki İslam namaz dinidir. Ramazan'da oruç tutan bir babamız vardı. Demek ki İslam Ramazan'da oruç tutma dinidir. Bağırmayan, sövmeyen bir anne biliyoruz. Bir abi biliyoruz biz. Demek ki İslam böyle bir din. Her pozisyonda haktan yana olan, adaletten yana olan, kimseye zulmetmeyen, Allah'ı ve Resulünü ölçü bilen bir düşünce sistemiyle yaşayan hocalarımız, abilerimiz, şöyle şöyle insanlarımız var. Demek ki İslam böyle bir din. Bizim üzerimizde gördükleri İslam'la insanlar bu dine saygı duyarlar ve bu dine girerler. Bu sebeple konuşacağımız üslup, yöntem, metot gibi başlıklardan önce o İslam'ın üzerimizde yaşanır bir hale gelmesi için yorulmak, fedakarlık yapmak zorundayız arkadaşlar. Üniversitede de bu böyledir, vakıfta da böyledir. İnsanlara şunu diyebilmeliyiz. Güzel kardeşim, sen İslam'ı mı öğrenmek istiyorsun? Benimle bir süre dolaş, benim üzerimde İslam'ı görürsün. Namaz vakitlerinde, ezan okunduğunda, insanlarla olan ilişkimde o beni zaten görecek. Aa, ezan vakti geldi, bu namaza geçti. Abdesti şöyle aldı. Bakkala girdiğinde şöyle alışveriş yaptı. Selam verdi. Annesiyle telefonda böyle konuştu. Herkese sabretti. Yere tükürmedi ve benzeri uygulamalarla benim üzerimde o İslam'ı görürse zaten ben o İslam'ı tebliğ etmiş oldum ona. Buyurun İslam'a davet etmiş oldum. İrşat vazifemi, nasihat görevimi yerine getirmiş oldum. Ama üzerimizde gösterecek bir İslam olmayınca maalesef bol bol metot, yöntem konuşuyoruz. İşte üslup şöyleydi, hatalıydı. Bazen işte yanlış üslup doğru sözü bile böylelikle batırır. Gençlerimiz bundan dolayı İslam'dan uzaklaşıyor ve vesaire diyoruz. Gençlerimiz biz de, kardeşlerimiz, gençlerimiz, çocuklarımız biz de örnek bir hayat görsünler. Üsluba kimse takılmaz. Hiç merak etmeyin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.